Evet. <clears throat> Kara yılanımın bugün temizlik günü. Kara yılanım benim. Marireşim benim. Kuru Marireş. Seni çok seviyorum. Esne pir hazdikim. Hep hude. Ve aleyküm selam.
Abi bir tur da sizinkilerle atar.
Canım kardeşim benim ya. Nasılsın? Ne var ne yok?
Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Ay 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 senin Allah'ına kurban olayım. Yumruk yapalım kızımla. Beni hatırladınız mı? Nereden hatırladınız?
Buradan. Değil mi? Dedenin komşusu.
Ya <laughs> canım benim ya, canım benim. Ne var ne yok, iyi misin babacığım?
Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Sağ olasın. Bunlar çok hoşuma gidiyor.
Hemen değişelim.
Bazı kız çocuk kız çocuklarını görüyorum, korna çalıyorum onlara.
<laughs>
Onlar da çalıyorlar. Şey yani böyle ne derler ona?
Zevkli, küçük, pratik.
E yani he. Pratik dediğin gibi.
Yetişiyor.
<laughs> Canlarım benim.
<laughs>
Görüşürüz. Bravo, ben de çalayım mı bir tane? Hani bak benimki çalmıyor.
Kontağı takılı değil mi?
Kontağa takılı olmadığı için.
Bir gün gezelim amca senle de. Ben kullanırım onu da.
Gezeriz ya. Ben torunlarımı alır gezdiririm.
Allah razı olsun.
Tamam kanka.
Tamam.
Anlaştık. Görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi bakayım. Ha, kara yılanımı unuttum benim ya. Ey Marireş. Serserimin Marireş. Yani var ya ben yerim yer. Gerçi on iki kaburgamı kırdın ama neyse. Neyse affettim seni. Çünkü kabahat bendeydi. Ee, arkadaşlar benim motosikletim iki bin on sekiz model. iki bin on sekiz model. Bu arada kusura bakmayın, sitenin içindeyim. Çocuklardan gelenden gidenden fırsat bulamıyorum. iki bin on sekiz model. Kaç kilometredeyiz? üç bin yüz altmış beş kilometredeyiz. Evet. Bu iki bin on sekiz model. Ha, kimden aldım ben bunu? Süheyl Mora'dan, Doktor Süheyl Mora'dan isminde çok böyle naif, güzel. Kendisi aslen İranlı e, bir doktor arkadaşımdan aldım. O da motorcu. O yükseltti tabii şeyini, C C'sini. altı yüz müydü? altı yüz C C'lik bir e, motosiklet aldı. Ben bundan bu sene idare edeceğim.
Şöyle idare edeceğim. Benim motosikletimde ha şu, bunun adı nedir bilmiyorum. Onu kırmışım. Onu da nasıl kırdığımı hatırlamıyorum. Ee, muhtemelen kaldırımda kalkış yaparken kaldırım taşıyla ee, ayağım o arada kaldı. Çünkü öyle bir acı da hissetmiştim ayağımda. Muhtemelen e, o motor motor botum e, biraz altı kalın, oraya mı çarptı, ne yaptıysa kırmış. Sorun değil, onu parçayı yenileyeceğim. Burada ne var? Ha, burada şeyin korumalığı vardı. Onu Cumhur Ustam niye geri takmamış? Ben onu anlayamadım. Belki bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Sormadım da kendisine. Evet. Bu temizliğini yapıyoruz yavrumun. <laughs> Bu benim motosikletim. Can yoldaşım, arkadaşım, sırdaşım. Her şeyim ya vallahi billahi. Bir de çadırımla aynı muhabbeti kurabilseydim iyi olacaktı. Çadırım çok inat çıktı. Muhtemelen yenileyeceğiz o çadırı. Uyku tulumumuzu alacağız. Bir uzun yol yapmayı düşünüyorum. Ordu'dan Mersin'e gitmeyi düşünüyorum. Ne zaman? Bayramdan sonra. Bayramdan hemen sonra. Yaklaşık sekiz yüz altmış yedi sekiz yüz yetmiş kilometre yol gideceğim. Belki biraz daha fazla olabilir. Gideceğim. Ha, Süheyl hocamdan bahsediyordum ya. Motosikletin ilk sahibi. Çok naif bir kardeşimiz ya. Ben Allah ondan razı olsun. Bana tertemiz bir motosiklet sattı. Hiçbir sıkıntısı yok motosikletin. Hiçbir sıkıntısı. Bir tek bazen böyle hmm, vites atarken e, birinci viteste olduğunu varsayıp e, dikkat etmiyorum göstergeye. E, boşa alıyor. Yani sıfıra alıyor şeyi, vitesi. O ara ışık falan yanıp söndü, yandı. Kalkışlarda hemen bir bocalama devresi geçiriyor insan ister istemez. Ne kadar usta olursanız olun. Hani motora güveniyorsunuz, kendinize de güveniyorsunuz ya. Benim gibi bakmıyorsunuz göstergeye, şuna buna. İşte her şeyi ezbere yapıyoruz ayaklarımızla, işte parmaklarımızla. Yok sinyal ver, yok işte şunu yap, bunu yap. Dikkat etmemişim. O zaman dikkat etmemişim. Yani O zaman dikkat etmediğim için bocaladım. Sizler de aynı şeyleri yaşamışsınızdır muhtemelen. Olacak. Bu motosikletin, bütün araçların, insan yapısı her şey var bir sürü. Hepsinin mutlaka fıtratlarında var kelek yapmak. Böyle. Temizliğini nasıl yapıyorum? Temizliğini şöyle. Sabunlu suyum var burada. Fazla yoğun değil. Ondan sonra ılık su. Onunla beraber önce bir siliyorum. Peşinden bir daha e, temiz bir bezim daha var. Bir tek kullanımlık yapıyorum. Onunla beraber bir daha üzerinden geçiyorum. Hani evde yapabileceğiniz bu. Çeşmeniz varsa, hortumunuz varsa sizden iyisi yok. Ama işte böyle toplu yaşam merkezlerinde bazı eksiklikleri oluyor insanların. Evet, bakalım. Ha, aynalarımı değiştirdim ben. Ee, aynalar şeydi. Şöyle e, kromdu. Parlak krom. Uzaktan bakıyordum böyle sıradan motosiklet gibi görünüyor. Renk ayrımı şey yani farklı renkler bu motosiklette ol, olmuyor. Mat renk çünkü. Çok sırıtıyor. Bir de mat rengin verdiği o bir hava var, özellik var. Hakikaten motosiklette o var yani. E, mat rengin verdiği bir ne vardı, ne diyecektim, unuttum. Şu arabaya takıldım. Mat rengi e, deform böyle hani göze hoş görünmüyor ya. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bana yani bence öyle oldu. Bazıları kromu sever mesela. Geçen bir arkadaşım egzozunu değiştirelim dedi. Sana hediye edeceğim dedi egzozu dedi. Krom egzoz. Kabul etmedim. Motosikletin orijinalliğini bozan bir tek şey var. O da orijinal sonradan ekleme bu çantalar yani. Geri kalan her şey, hiçbir şeyine dokunmayın arkadaşlar. Yok motosikletimde şu olsun, bu olsun. İnanın bana insanlar aptal değil. Bunun bir ağırlığı çekme işte e, ne derler, bir kapasitesi vardır diye düşünüyorum ya. Hani onu düşünerek bir de artçı kullandığınızda böyle fazladan ağırlıklara hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Tekerleklerimin durumu iyi. Sorun yok. Bu beni götürür, getirir, bir daha gezdirir. Evet, önce Mersin'e geçiyorum. Mersin'den sonra inan ki eşime de söylemedim. Her an her şey yapabilirim arkadaşlar. Bir turistik yerde belki bir iş bulabilirsem çalışırım.
Olimpos tarafına gitmeyi düşünüyorum zaten. Kadir'in ağaç evlerinden bir ekmek çıkar diye düşünüyorum bize ya. Çıkar çıkar. Tam benlik yer. O ara Arap turistler de gidiyor ki oraya. P. Videom bu kadar. dokuz dakika otuz altı saniye. E yuh yani Ümit Hoca. Marereş hepinizi öpüyor. Saykı resay.